Yusuf, Kocaeli Büyükşehir İtfaiye ekibi geldi. Polisiyle, A takımıyla Allah nasip ederse kurtaracağız. Sana ulaştık. Her yerini temizledik, taşlarını. Yerimiz sıkıntı ama inşallah kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Az kaldı abi.
Tamam. Alacağız kardeşim, askeriyle, polisiyle devlet burada. Alacağız Allah'ın izniyle kardeşim seni. Az daha sabret. Az daha sabret, alıyoruz inşallah.
Öbür kova yok mu? Öbür kova gelsin.
Bir orta boyu versene abi.
Az önce gitti. Orta başı biraz.
O telefonlarda çok geldi.
Burada Amir Bey.
Çok geldi telefonlarda bu ara. Şurada adam var canlı.
Muhammed abi burası için inanmamışlar değil mi?
A takımı beş on var mı?
Kalas mı?
Kalas.
Bakın sol ta- Ah.
Uzunluk ne kadar?
Tamam.
Boyundurup şimdi.
Boynu kır, boynu kır. Sizde.
Üç. Haydi.
Dur, dur.
Bir, iki, üç.
Dur. Tamam dur. Bir dakika.
Tamam.
Şimdi oynama bir dakika. Termal, termali ver abi. Ver. Çevir şunu.
Olsun abi. Gel abi burada. Hadi geçmiş olsun.
Seçkin sen çık abi. Seçkin sen çık oradan.